Bu ne güzel bir Kemalpaşa böyle. Gençliğimiz var, heyecanımız yüksek.
Cumhuriyete sevdalı, vatana sevdalı, Kemalpaşa'ya sevdalı, İzmir'e sevdalı değerli Kemalpaşalılar, hepiniz hoş geldiniz. Biz de Kemalpaşa'da Kemalpaşa İttifakı'nı kurduk. Bu ittifak kimlerden oy ister dostlar? Bu ittifak Türk Milli Futbol Takımı gol attığında ayağa kalkan herkesten oy ister. Bu ittifak emekli maaşı bana yetmiyor diyen herkesten oy ister. Bu ittifak asgari ücretle geçinemeyen işçiden, emekçiden oy ister. Bu ittifak çarşıya pazara gittiğinde çocuğunun, evladının istediğini alamayan ev hanımından oy ister. Bu ittifak gübre fiyatından dolayı, mazot fiyatından dolayı tarlasını işleyemeyen köylülerden oy ister. Bu ittifak bu ülkeden umudunu yitirmiş, yurt dışına gitmeye çalışan pırıl pırıl gençlerimizden ister. Daha yaşanabilir bir Kemalpaşa için, daha yaşanabilir İzmir için, daha yaşanabilir Türkiye için Kemalpaşa İttifakı'nı, İzmir İttifakı'na, Türkiye İttifakı'na oy vermenizi istiyoruz. Sizleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurduğu Türkiye İttifakı'na davet ediyoruz. Rehavet yok. Gümbür gümbür geliyoruz. Bu seçimi kazanacağız. otuz bir Mart gecesi Kemalpaşa tarihine geçeceğiz. Sizden söz istiyorum. otuz bir Mart gecesi son sandık açılıncaya kadar hep birlikte İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde Sayın Doktor Cemil Tugay için ve Kemalpaşa Belediyesi'nde Mehmet Türkmen'i başkan yapmak için kapı kapı çalışıp sıkmadık el, çalmadık kapı bırakmayacağınıza söz veriyor musunuz? Söz mü?
otuz bir Mart'ta hep beraber düğüne hazır mısınız? Beraber miyiz? Hep beraber çok güzel bir gün yaşayacak mıyız? Helal olsun size. Hep beraber inşallah mutlu günlere erişeceğiz diyorum.
Kemalpaşa'da sandıkları patlatarak en üst seviyede oy alacağımıza inanıyoruz. Arkadaşlar, sayın hemşerilerim, Kemalpaşa'da otuz birinde sandıkları patlatmaya hazır mısınız?
Şimdi ben de size yapacağımız işlerden bazılarını anlatacağım. Gençlerimiz için çok güzel bir gençlik merkezi yapıyoruz. Burada da kreş alanımız var. Kemalpaşa'mıza, kadınlarımıza çok rahatlık sağlayacak, çocuklarını emin olarak bırakacakları kreşimiz. yüzüncü yıl şehir merkezi yapacağım ve akşam veya bütün dönemlerde hizmet etmesi için, kadınlarımız için yaşam merkezi, kapalı spor salonu yapacak ve gençlerimizin sporla uğraşan bütün gençlerimizin orada spor yapmalarını sağlayacağız. Başkanım, sizin de desteğinizle şurada rekreasyon alanımız var. Otoparkımız, otopark ihtiyacımız var. Orada kısa sürede otoparkımızı hayata geçirdiğimizde şehrimiz, şehir içindeki trafiği de rahatlatacağız. Başkanım, bizim belediye binasını da Kemalpaşa merkeze getirmek istiyoruz. Çünkü biz Kemalpaşa'nın öbür ucundayız ve insanlarımızın oraya ulaşması biraz zor oluyor. Ve sizden de ulaşımla ilgili ben şehir içindeki ulaşımı inşallah çözeceğim. Ring olarak yapacağım ve şehir içindeki ulaşımdan ücret de almayacağım. İnsanlarımızın hastaneye, pazar yerine ve diğer ihtiyaçlarını burada ücretsiz olarak sağlayacağım. Ben şunu sözünü verdim. Dedim ki Kemalpaşa'da ne kadar üniversite okuyan varsa hepsine burs vereceğim. Hep birlikte Kemalpaşa'ya, Kemalpaşa'ya otuz birinde Mehmet Türkmen'i belediye başkanı yapmaya hazır mısınız? İzmir'e Cemil Başkanı belediye başkanı yapmaya hazır mısınız?
Beraber gezerken üç dört defa en azından kız çocukları gördük. Dediler ki sen bize zamanında burs verdin dediler. Biz o bursla okuduk dediler. Ve çok başarılı bir belediye başkanlığı yaptığını da bildiğim için biliyorum bu dönemde de hem seçimi açık arayla kazanacak hem de arkasından Kemalpaşa'nın tarihine geçecek çok iyi bir belediye başkanlığı yapacak. Böyle hızlı büyüyen bir yere, bir ilçeye, bir semte İzmir'in merkezinden ne lazım? Metro lazım, metro.
Bunun sadece Kemalpaşa için değil, İzmir için de bir ihtiyaç olduğunu görüyorum. O yüzden sizlere söz veriyorum. Önümüzdeki beş yıl içerisinde o metronun mutlaka temelini atacağız. O rayları birer birer döşeyeceğiz ve Allah izin verirse, aksilik olmazsa o seferler Kemalpaşa'ya başlayacak. Bizler bu halkın evlatlarıyız. Temiz ve namuslu insanlarız. Çalışmak için, hizmet etmek için bu görevlere talip olduk. Gereğini sonuna kadar yerine getireceğiz. Ama borcumuz olan bir insan var. Bir insan var. Bu ülkenin borcu olan bir büyük insan var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. otuz bir Mart'tan sonra bir Nisan'dan itibaren yeni açılacak bu sayfada, bu güzel sayfada, bu onurlu sayfada Mehmet Başkanımla benim yoldaşımız olur musunuz? Sizlerle gurur duyuyoruz. Kemalpaşa'yla gurur duyuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti ile gurur duyuyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Seçim Koordinasyon Merkezi hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Milli mücadeleye destek olmak için
Bu ne güzel bir Kemalpaşa böyle. Bu nasıl bir heyecan?
Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a.
Kemalpaşa'dan İzmir'e selam olsun.